Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Deniz üzerinde bot ile veyahut da tekneyle avcılık yapmak bizim için en büyük özgürlüktür. Ama bu hobiyi gerçekleştirirken mutlaka güvenlik önlemi almamız gerekiyor. Şu şekilde bir can yeleğimiz var elimizde. Ben can yeleğinde genelde T S belgeli ve boyunluklu olan model tercih ediyorum. Bu boyunluğun amacı arkadaşlar şuradaki gibi. Bu herhangi bir dalgınlıkla veyahut da bir baş dönmesine suya düştüğünüz zaman boynunuzu havada tutuyor. Şimdi sizler için bunu deneyeceğim. Doğaçlama bir video hazırlayacağım. Bakalım doksan beş kiloluk bir adamı can yeleği su üstünde direyebiliyor mu? Onun testini yapacağız. Burada düzümüz var. Hadi ben gidiyorum. Sizlere tamamen doğaçlama çekeceğim. Hani normal düşüyormuş gibi suya. Hadi ben kaçtım. Şimdi bakın arkadaşlar, boyunluğun önemi bu. Boynunuz hiçbir şekilde suya batmıyor ve havada tutuyor. Yani şu an seksen beş kilo bir adamı da çok rahat diriyor bakın. Can yeleği mutlaka kullanmanız gerekiyor. Bu hobi güzel. Bu hobiyi hepimiz yapıyoruz ama bu hobiyi yaparken mutlaka can yeleği kullanın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi elimde arkaya aldım.